Yağmur çiseliyor. Serez'in esnaf çarşısında bir bakırcı dükkanının karşısında Bedrettin'in bir ağacı asılı. Yağmur çiseliyor. Gecenin geç ve yıldızsız bir saatidir. Ve yağmurda ıslanan, yapraksız bir dalda sallanan şeyhimin çırılçıplak etidir. Videomuzun konusu Şeyh Bedreddin. Zihin Çekirdeği kanalı, iyi seyirler diler. Halkın yoksulluğunu dindirmek, adalet için sesini yükseltmek, eşitlik ve kardeşlik hayali kurmak için yola çıkmıştı. Şimdi ise imparatorluğun adaletine değil, kendi fikirlerinin bedeline hesap veriyordu. Peki kimdi bu adam? Neden bir destanın kahramanı oldu? Neden Osmanlı'nın en tehlikeli isyanlarından birinin başında anıldı? Şeyh Bedreddin bin üç yüz elli dokuzda Simavna'da doğdu. Babası bir kadıydı, yani yargıç. Küçük yaşta medreselere girdi, ilim tahsil etti. Önce Bursa'da dersler aldı, ardından Kahire'ye gitti. Orada hem İslam hukukunu hem de tasavvufu derinlemesine öğrendi. Fakat Bedreddin'i farklı kılan şey sadece şeriat bilgisi değil, felsefeye ve toplum düzenine duyduğu ilgiydi. O, halkın refahını merkeze alan bir düşünür oldu. Mal, mülk, toprak yalnızca zenginlere değil, bütün halka aittir diyordu. Bu fikir dönemin şartlarında adeta devrim niteliğindeydi. Osmanlı Devleti bin dört yüz iki Ankara Savaşı sonrası büyük bir fetret içine girmişti. Yıldırım Beyazıt'ın oğulları birbirine girmiş, taht kavgaları başlamıştı. Halk sefalet içindeydi, köylüler açlıktan kıvranıyordu. İşte tam bu dönemde Bedreddin, Sultan Musa Çelebi'nin kazaskeri oldu. Yani devletin en yüksek hukukçularından biri. Ama onun zihni hep halkın adaletiyle meşguldü. İçinde biriken eşitlik düşüncesi zamanla kitleleri etkilemeye başladı. Şeyh Bedreddin'in öğretilerinde üç temel fikir öne çıkıyordu. Topraklar ve mallar herkesindir. Müslüman, Hristiyan, Yahudi fark etmez, tüm insanlar kardeştir ve kimse aç kalmamalı, herkes birbirini kollamalıdır. Bu öğretiler hem köylüleri hem de farklı dinlerden insanları cezbetti. Çünkü o dönemde ağır vergiler, eşitsizlik ve ayrımcılık çok büyüktü. bin dört yüz on altıda Şeyh Bedreddin'in fikirleri isyan haline dönüştü. Müritleri Börklüce Mustafa ve Torlak Kemal, Ege'nin köylerinde, Manisa'nın civarında büyük bir halk ayaklanması başlattı. Bu isyanın en dikkat çekici yanı Müslüman Türk köylülerle birlikte Rum ve Hristiyan köylülerin de aynı safta yer almasıydı. Eşitlik hayali onları ortak bir bayrak altında toplamıştı. Ama Osmanlı yönetimi bu hareketi çok tehlikeli gördü. Çünkü bu yalnızca bir ayaklanma değil, imparatorluğun düzenine meydan okumaydı. Sonuçları ağır oldu. Börklüce Mustafa Karaburun'da büyük bir katliamla bastırıldı. Torlak Kemal de yakalanıp idam edildi. Şeyh Bedreddin müritlerinin isyanından sonra uzun süre saklandı ama sonunda yakalandı ve Serez çarşısında dar ağacına çıkarıldı. O anı anlatan kaynaklar Bedreddin'in dimdik durduğunu söyler. Ne pişmanlık gösterdi ne de fikirlerinden vazgeçti. Halkın gözleri önünde idam edildi. Ölümüyle birlikte bedeni ortadan kalktı ama fikirleri halkın dilinde bir destana dönüştü. Şeyh Bedreddin Osmanlı için tehlikeli bir isyancıydı ama halk için eşitlikçi bir bilgeydi. Bugün hala şu sorulur: o hain miydi yoksa çağının çok ötesinde bir devrimci mi?